Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, bakalım kartlar sevgili Kova burcu için bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjim üzerinizde olsun sevgili Kovalar. Karıştırıyorum kartlarımı. Siz de odaklanın bakalım bir hafta içinde diyorum. Para beşlisi. Hayda. Ne yaptınız kovalar, ne yaptınız? Aa. Valla kovalar bir konu kilit. Bir konu çıkmaz sokak, söyleyeyim size. Yani bu konu ama yeni çıkmamış ortaya. Yani biliyorsunuz, tahmin ediyorsunuz, hissediyorsunuz. Ee, korktuğunuz başınıza geliyor olabilir. Ne çıkıyorsa o Melysid. Ne çıkıyorsa onu söylüyorum. Biraz korktuğunuz başınıza geliyor gibi sevgili kova burçları. Böyle bir durum var. Ee, ama şöyle söyleyeyim. O kadar korkunç bir senaryoda yaşamıyorsunuz. Yani düşündüğünüz kadar e, problematik, korkunç bir senaryo yaşamıyorsunuz. Daha kolay olacak. Daha sakin olacak. Siz daha çok büyütmüşsünüz. Bu daha böyle soft bir şekilde olacak diyor. Evet kovalar, bir böyle başladık, bakalım ne oluyor. Plüton size geliyor. Onun etkisi mi acaba? Böyle bir şokla mı geliyor? Ne oluyor? Şokluyor mu sizi? Aa, ama bak evet burada güzelleşti şimdi. Şimdi tablo güzelleşti. Evet, şimdi şöyle bir şey. Bir sorumlulukla yüzleşiyorsunuz. Bu sorumluluk alınacak, bu halledilmesi gereken bir iş sevgili kovalar. Bunu yapmadan olmuyormuş diyeceğiniz bir şey. Bunu yapmam gerekiyormuş. Ay ben de bu işi hiç hesaplamamıştım. Yani ben işin bu tarafını hiç düşünmemiştim dediğiniz bir şey. Bir adım atarken hesaba katmadığınız bir şey e, karşınıza gelecek. İşin bu yönünü hiç hesaba katmadım diyeceğiniz bir şey. Aa, ve şöyle bir durum var. Ee, bütün bunlar olurken bu işin bir sorumlusu var. Bunu da keşfediyorsunuz. Hani kim yapmış bunu? Kimin başının altından çıkmış? Bunu da görüyorsunuz. O kaosu yaratan sebebi de görüyorsunuz. Ee, ve o sebepten de bir şekilde e, bağlarınızı keserek kendinizi kurtarıyorsunuz gibi sevgili kovalar. Yani sonu güzel. Sonu güzel. Para Kraliçesi, Kılıç Kralı, Değnek Dörtlüsü, Aşıklar Kartı. Aa, burası da güzel. Kova burçları. Şimdi burada da bana der ki kartlar, e, sana söylenmiş bir söz, verilmiş bir söz var. Söz vermiştin bana.
Yanı başımda yaşlanmaya söz vermiştik bu dünyaya. Ne olursak olsaydık. Ay sesim çok kötü. Kaç yıl geçti bak hala. Son bakışın miras bana. Saklı duruyor ne fayda. Ne olursak olsaydık. Evet, gerisini <laughs> söyleyemeyeceğim. <laughs> Neyse, içimden geldi sevgili kovalar böyle. Yani biri sana bir söz vermiş, tamam mı? Ve bu verdiği sözü tutmaya geliyor. Birisi sana verdiği sözü tutmaya geliyor. Sen de buna hiç ihtimal vermemişsin, biliyor musun? Sen demişsin ki buna, yani yapmaz herhalde. Boş konuştu. Ama boş konuşmamış. Hatta e, bu kişi seni çok seviyor. Sen bu kişinin kalbindesin. E, belki şu an hayatında olabilir ya da olmayabilir. Ama verdiği sözü tutmaya geliyor diyor kartın mesajı. Peki devam edelim bakalım. Joker kartı, para dörtlüsü, kupa üçlüsü. O şey videosunu izlediniz mi? <laughs> iki bin yirmi beş fragman videosunu shortslarda. Ya yemin ediyorum karnım ağrıdı ya. Bu kadar mı iyi olabilir ya? Bu kadar mı? Ama iki bin yirmi beş çok bombastik geliyor, söyleyeyim size. Yılın ilk altı ayı başka, sonraki altı ayı başka. Böyle elektriğe tutulmuş gibi olacağız iki bin yirmi beşte. Anlatacağım size. Hepsini çalışıyorum astrolojik olarak. Anlatacağım. Takipte kalın sevgili kovalar. Şimdi bak bak bak. Bir tane burada e, başkasına gidip de pişman olan var. Sen bu kişiye hayatta daha günahını vermezsin ama yüzsüz bu kişi o kadar yüzsüz ki sana tekrar gelmeyi düşünüyor. Hatta sana böyle geçmişe dair e, bir şeylerle geliyor sanki. Ay eskiden şöyleydi, hatırlıyor musun? Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Ama ben bir şeyleri daha hatırlıyorum diyeceksin ona. Hatırlıyorum da o eskiden olanları. Hani beni nasıl boynuzladığını, nasıl beni aldattığını, nasıl yalanlar söylediğini de hatırlıyorum. Ona yapıştıracaksın cevapları. Öyle yok. Kova burcu. Bak burada görünüyor. Dolayısıyla sen bu kişiyle hiçbir şey yaşamıyorsun. O demin gördüğüm sana verdiği sözü tutmaya gelen de bu değil. Bu artık yaptığıyla baş başa e, günahları boynuna <laughs> sevgili Kova burcu. Peki devam edelim. Kupa ikilisi, para onlusu, değnek yedilisi, kupa dokuzlusu, değnek kraliçesi, yıldız kartı.
Şimdi e, burada finansal mevzular var. Çok da kafaya takmıyorsun bu ara finansal mevzuları. Çünkü şöyle bir moddasın. Ben taksam da olmuyor, takmasam da olmuyor. Yani istediğim şey bir şekilde olmadığı için ben de artık güzel aklımı buna yormuyorum diyorsun sevgili Kova. Yormadığın zaman olmaya başlayacak. Böyle bir şey. Belki o kafaya taktığın şeyi takmana gerek yok bak. Yanlış şeyi kafaya takıyor olabilirsin. Bir iş, işe girme, bir iş anlaşması hani olmadı, niye olmadı falan. Çok mu taktın bazı şeylere? Şimdi bu takmamaya başladığın anda hani düşünmüyorum dediğin anda oluyor çünkü. Belki yanlış kapıyı çaldın, yanlış yere gittin. Ya neyse kısmetim gelir beni bulur deyip böyle arkana yaslandığın anda kısmetin de gelip seni bulacak. Bu da senin kartın, yıldız kartı. Hem de tam istediğin gibi. Kalbinden geçtiği gibi sevgili Kova burcu. Peki şimdi aklınızdan, kalbinizden geçen e, o soruyu sorun bakalım. Kartlar bize ne cevap verecek, ne söyleyecek? Evet, açıyorum. Kupa onlusu, değnek prensi, imparatoriçe. Vallahi sevgili kovalar şöyle söyleyeyim. Hayatının baş köşesine oturacaksın. Ne demek bu Melis, hayatımın baş köşesine nasıl oturuyorum? Yani nasıl bir hayat yaşamak istiyorsan öyle bir hayat yaşayacağını söylüyor. Şu anda hani sormuşsun ya o mu bu mu şu mu nasıl olacak falan. Kartlar da çok geniş kapsamlı cevap vermiş. Sen neyi hayal ediyorsan öyle. Nasıl bir hayat hayal ediyorsan öyle diyor. Evet, Plüton sana yarayacak bence sevgili Kova. Özellikle de kanalımızın takipçilerine bence Plüton çok yarayacak. Öyle niyet ediyorum güzellerim. Şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Ee, bize soru sormak isterseniz, Melis sana nasıl ulaşabiliriz, nasıl senden danışmanlık alabiliriz derseniz aşağıda link var, melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olursanız ve kalp atarsanız, kalp atarsanız benim kalbim de sizin için böyle atıyor olacak. Çünkü ben de siz abone olduğunuz zaman, beğendiğiniz zaman mutlu oluyorum sevgili arkadaşlar. Siz abone olmasanız, siz kalp atmasanız ben dört bin tane videoyu çekebilir miyim? Çekemem değil mi? Güzellerim. İşte e, siz kalp attığınız, abone olduğunuz ve sevdiğiniz için ben de sizin için açılım yapabiliyorum. Evet, hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.